Var mı gönüllü erkek?
Ben isterim.
Bir tane ister misin gerçekten? Tamam gel abi o zaman.
Geleyim.
İstiyorsan gel. Kocaman alkışlarla. Bir de erkek.
Evet.
Lütfen.
E, buradan sonra ne yapmayı planlıyorsun?
İçecek! Pardon, hakim olamadım.
Hayır, benden harici bu ayrıldıktan sonra ne yap?
Çok pardon.
E, nereyle konuşuyorsun hayatım? Buradayım. Buradan sonra ben sabah işe gideceğim. Biraz erken uyumam lazım. Eve geçeceğim o yüzden. Sen ne yapacaksın?
Aynı sorun bende de var maalesef.
Ben şöyle çok pardon, e, bizim şeyi vereyim. Bu
Teşekkür
Teşekkürler. Çok sağ ol.
neyse artık onu ödeyin artık biz.
ederim.
Çok sağ ol.
Kapatacağız on dakikaya.
Ben size bakabilir miyim?
Ee, şöyle yapsak olur mu? Ben davet ettim zaten. Bu seferlik benden olsa nasıl olur?
Aynen.
Olur, tamam.
Teşekkür ederim. Ee, hesabı ödesek olur mu?
Okey.
Olur. E, yalnızca akıllı saatten ödeme alıyoruz.
Her, tür- her türlü olur. İstiyorsan Bitcoin'le bile ödeyebilirim.
Var mı akıllı saatiniz? Yok, Bitcoin sadece akıllı saatten wallet olarak alıyoruz.
Olur, tamam.
Okey.
Şuraya dıtlatırsanız.
Geçtim mi şu an?
Bilmiyorum, onu konuşacağız bakalım. Gerekeni yaptı dendi.
Olması gerekeni yaptı diyen kadın var mı?
Ben.
Neden?
Kim buluşmaya davet ettiyse o ödemeli. Kadın erkek fark etmez.
E aynen öyle.
Buluşmaya kim teklif ettiyse onu cevap.
Aa.
Tamam. Başka var mı?
Çok ezberden
Doğru.
Bence geçtim o zaman.
oynadım.
Çok ezberden oynanmış.
Çok ezberden oynadım.
Ben çalıştım gelmeden.
Yani.
Buna katılan var mı?
İnanarak söylemedi zaten.
Evet.
Ya kavga etsek suç az önceki gibi.
İçinden gelmiş dedi.
Adam ödedi gene suç.
Evet.
Kitleyelim mi illa hesabı?
Evet.